Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün otomobil piyasasının Mart ayı satış rakamları açıklandı. Satış rakamlarına bakacağız. Satış rakamlarında hangi araçların daha çok satıldığını, hangi araçlar nasıl satıldığını, otomobil piyasasında bir hareketlilik olacak mı? Bununla ilgili bir sohbet yapmak istiyorum. Şimdi otomobil piyasası geçen yılın Mart ayına göre baktığımızda otomobil satış rakamları %34.3 düşerek 50.173 adet gerçekleşmiş. Hafif ticari araçlarda %29.8 azalarak geçen yıla göre 14.000.94 satış rakamına ulaşmış. Yani genelleme yaptığımızda da %33.4 bir azalma var hafif ticari ve otomobil piyasasında. Şimdi otomobil piyasası sadece geçen yılda bu aya göre değil, son 10 yılın ortalamalarına da baktığımızda yine hafif ticari ve otomobil piyasasında %7.3 bir azalma var. Otomobil olarak da %5.8, hafif ticari olarak da %12.2 bir azalma var satış rakamlarında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani biz otomobil satış rakamlarının düşeceğini, otomobil satışlarının azalacağını, otomobil satışlarının çok hızlı olmayacağını videolarımızın hepsinde söylüyoruz. Fakat otomobil fiyatlarının da yükselmesinin önüne geçilemeyeceğini de altını çiziyorduk. Gördüğünüz gibi şu anda ayın daha başları olmasına rağmen bir hafta dolmadan tüm firmalar hemen hemen neredeyse araçlarına, otomobillerine ve hafif ticari araçlarına zam yaptılar. Geçen ay 2-3 zam yapan firma yine bu ay daha ayın ikisinde üçünde zamı yerleştirdi. Yani burada zam kaçınılmaz. Arkadaşların çoğu yorumlarda şunu yazıyor: otomobil fiyatları düşer. Arkadaşlar yani bu bir gerçek. Artık bunu kabullenmemiz gerekir. Otomobil fiyatlarının düşmesi için ortam yok. Ortamın oluşması için devletin, hükümetin ÖTV, matrah düzenlemesi ve KDV'de bir değişiklik yapması gerekir. Bunun haricinde otomobil piyasasının düşmesinin imkanı yok. Şimdi hep birlikte satış rakamlarını yorumlayalım ve otomobil piyasasında nasıl bir tehlike var? Bu tehlikeyi hep birlikte videomuzun içinde anlatıp sizinle birlikte yorumlayalım. Mesajlarınızı da bu konuda bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi satış rakamlarına baktığımızda ben buradaki satışların hemen hemen %90'ına yakınının filo firması ve ÖTV indirimli engelli araçlardan oluştuğunu %100 eminim. Yani burada %10'luk bir kısım sadece binici, bu binici de ihtiyacı olan otomobil almak isteyen kişiler.
Otomobil piyasasında hareketliliğin olması için, satışların da hızlanması için bir yatırım aracına dönüşmesi gerekir. Yani burada kur korumalı vadeli hesabın gerçekten çok büyük bir etkisi var. Otomobil piyasasında bir durgunluğa sebep oldu. Fakat ben bunu kur korumalı vadeli hesap açıklandığında bir arkadaşım parasını kur korumalı vadeli hesaba yatıracaktı. Ben de dedim senin paranı bir otomobille bağdaştıracağım. 3 ay sonra hangisinin daha çok kazandırdığına bakacağım. Arkadaşım çünkü otomobil işi yapıyordu. Dedi artık araç satışları yavaş, bir de bunu deneyeyim dedi. Parasını oraya yatırdı. 3 ayın sonunda arkadaşlar baktığımızda kur korumalı vadeli hesabın kazandırdığı 18 bin lira civarında, otomobilin de kazandırdığı ikinci elde 30-35 bin lira. Yani baktığımızda şu anda kur korumalı vadeli hesap dahi otomobil piyasasındaki otomobilin fiyatlarının artışına engel olamıyor. Burada araç satışlarının azlığı, çokluğu ben çok o konuya bakmıyorum. Aracın fiyatlarının çok yukarı çıkması bizim için otomobil satışlarında bir engel haline de gelebiliyor. Şimdi bu saatten sonra ne olur? Otomobil yatırımcısı ya da otomobil alacak kişilerde bir tedirginlik var mı? Bu saatten sonra otomobil satışları yukarıya doğru çıkar mı? Normalde baktığımızda arkadaşlar otomobil satış rakamları bu aydan sonra yukarıya doğru hareket kazanması gerekir. Çünkü filo firmaları araç alıp yaza hazırlık yapmaları gerekir. Yine binici kısmı dediğimizde otomobil piyasasında bu aylarda sonra araç almaya başlıyor. Ama filo firmalarında şöyle bir tedirginlik var. İkinci el piyasasıyla sıfır araç piyasası arasında bir makas oluştuğundan dolayı onlar araçlarını yenilemek istemiyorlar. Çünkü maliyet farkı çok fazla. Aynı aracın bir model altını 70-80 bin lira üstünde alıp kiraya veriyorsunuz. Fakat daha düşük kilometreli aracınızı satıyorsunuz. Onun yerine aldığınız araç 70 bin 80 bin TL yukarıda oluyor. İşte bu yüzden dolayı filo firmaları araçlarını değiştirmek istemiyorlar. Araçlarını değiştirseler bir model yukarıdaki aracı alıp 0 kilometre 20 bin kilometredeki aracını satıp aynı parayı kazanacak. Onun için filo firmalarında bir tedirginlik var. Filo firmalarındaki bu tedirginlik beni de tedirgin etmiyor değil. Çünkü araç fiyatları gerçekten çok yüksek fiyatlarda. Bu yüksek fiyatların olması ikinci el piyasasını, araç satış rakamlarını etkilediğinden dolayı acaba bir ÖTV ya da matrah düzenlemesi gelir mi?
Engelli muafiyeti rakamının açıklanmaması da yine beni tedirgin ediyor. Normalde ben açıklanacak diye tahmin ediyordum. Fakat burada acaba ilk önce bir matrah düzenlemesi yapılıp sonra engelli muafiyeti mi açıklanacak? Onu da çok çözmüş değilim. Burada yatırımcı kısmı dediğimiz, otomobil piyasasında yatırımcı kısmı dediğimiz ve filo firmalarında böyle bir tedirginlik bence de söz konusu. Arkadaşlar, engelli muafiyetiyle araç alacak çok arkadaş var. Bu arkadaşlar beklemede. Eğer ki engelli muafiyetiyle ilgili bir düzenleme yapılıp gerçekten engelli arkadaşları memnun edecek bir limit çıkarsa burada o ayın içinde gerçekten otomobil satış rakamları yine bir rekor kırabilir o ayla ilgili. Şu anda tek otomobil piyasasını hızlandıracak, satış rakamlarını ikinci elde ve sıfırda hızlandıracak tek şey bu. Çünkü ellerindeki araçlarını satacaklar, sıfır araç alacaklar. Bu da gerçekten otomobil piyasasında bir hareketlilik kazandırabilir. Yine filo firmaları eğer ki araç alımına devam ederse yaz sezonu, yani şu anda Ramazan olmasından dolayı tüm Ramazan aylarında otomobil piyasasında kiralamada olsun, satışta olsun çok büyük durgunluklar yaşanıyor. Bu durgunluk şu anda kiralamada yaşanıyor. Kiralama firmaları bekliyorlar. Çünkü onların arka planda kiraya verecek araçları şu anda çok. Bundan dolayı da araç almıyorlar arkadaşlar. Ama bayramda rezervasyon talep çok olursa bu da ayın Ramazan'ın 15'inden sonra belli olur. O zaman da bir yayın yaparım ben. Çünkü filo firmalarının kiralama kısmıyla da ilgileniyorum. Onların da rezervasyonlarına bakarak gerçekten satış rakamlarını, otomobil piyasasındaki satış rakamlarının hızlanıp hızlanmayacağını size o konuda da bir yayın yapabilirim. Eğer ki rezervasyonları çok olursa onlar da sıfır araçlara yönelerek bu ayda sıfır araç satışları hızlı olabilir, fazla olabilir. Ama dediğim gibi her şey engelli muafiyet limitinin açıklanması bir, filo firmalarının araç almasıyla bu gerçekleşecektir. Bir de binici kısmı var arkadaşlar. Binici kısmına baktığımızda bir kısım binici hala otomobil fiyatlarının düşeceğini iddia ediyor. Otomobil fiyatlarının aşağı geleceğini iddia ediyor. Yani sadece otomobil fiyatlarının düşmesi için her zaman söylüyorum arkadaşlar, ÖTV düzenlemesi, matrah düzenlemesi, kurda bir düşüş olması gerekir. Bunun haricinde otomobil piyasasında ikinci elde olsun, sıfırda olsun hiçbir zaman bir düşüş olmaz. Zaten şu anda ÖTV matrah düzenlemesi, kurda bir artış olmadığı halde otomobil fiyatlarına bir ve iki defa zam geliyor. Bu da aracın maliyetinin artması, işte çelikteki yükseliş, Plastik olsun, yani kauçuk olsun, aklınıza ne geliyorsa petrol olsun, bunların yükselmesi ile birlikte otomobil fiyatlarına her zaman zam gelmek zorunda. Araç fiyatları düşecek diyen arkadaşlar yine beklemede kalacaklar. Onlar her zaman yorumlarında bize yazacaklar. Otomobil fiyatları düşecek. Düşmesi bir zirve var. O zirveyi görmesi gerekir. O zirveyi gördükten sonra da ikinci el piyasası belki aşağıya doğru bir eğilim kazanabilir. Ama şu anda ikinci el piyasası sıfır araçla arasındaki makasın çok fazla olmasından dolayı da düşme eyleminde değil, şu anda yukarıya çıkış eyleminde devam ediyor. Diğer kesim ise aracını takasla değiştirmek isteyen ve aracın gerçekten kendine uygun olup fiyatının da uygun olduğunu gördüğünde alan kesim. İşte o kesim de %10'luk kesim. Şu anda otomobil piyasasında %10'luk bir benim tahminime göre, benim yorumlarıma göre %10'luk bir kesimde otomobil almaya binici kısmında devam ediyor. Gönül ister ki otomobil fiyatları düşsün, vergiler olmasın. Herkes istediği aracı istediği şekilde alabilsin. Otomobil yatırım aracı değil, ihtiyaçtır. Bunu her zaman altını çiziyoruz. Otomobil bizde yatırım aracı haline geldiği için otomobil fiyatlarındaki vergi, otomobil fiyatlarındaki ÖTV bu yüzden, çünkü çok el değiştiriyor, çok al satçı oluyor. Bundan dolayı da burada hükümet buradan vergiyi almak, vergiyi kesmek istemiyor. Ama otomobil piyasasında böyle bir durgunluk sürekli devam ederse, otomobil piyasasındaki hareketsizlik devam ederse sektörde bir tıkanma olur. Sektördeki tıkanmadan dolayı da matrah düzenlemesi, ÖTV indirimleri, KDV indirimleri gelebilir. Bunun için otomobili yatırım aracından çıkarıp ihtiyaç haline getirip ihtiyacı olanların satın alması gerekir. Alsatçı dediğimiz bakkalı, marketi, kasabı artık bu sektörden çekilmesi gerekir. Böyle giderse de zaten otomobil piyasasının ileride bekleyen çok büyük sorunlar olacaktır. Arkadaşlar, otomobil piyasasındaki tüm yaşananları size özetlemek istedim. Arkadaşlar, yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınız ve like'larınız bize her zaman yön verici olmuştur. Kanalıma abone değilseniz kontrol edip abone butonuna tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.